6 Şubat 2023 tarihinde yaşadığımız depremin üzerinden 18 ay geçti. Malatya olarak fiziki anlamda yaşadığımız yıkımlarla birlikte ekonomik ve sosyal hayat açısından temelden sarsıldık. Malatya'nın tüm dinamikleri olarak bugün tek ses olduk ve Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Malatya'nın esnafı, tüccarı, sanayicisi olarak taleplerimiz şunlardır. Her türlü vergi, ceza, gecikme faizi ödeme süresini SGK ve Bağkur prim ödemelerini öteleyen mücbir sebep uygulamasının 10 gün sonra sona ermesini istemiyoruz. Hiçbir işletmenin 18 aydır biriken borcunu ödeyebilecek gücü yok. İş yerleri teslim olup ticari hayat normale dönene kadar mücbir sebep süresinin uzatılmasını talep ediyoruz. Süre uzatımı olmayacaksa biriken vergi, SGK ve Bağkur prim borçlarımızın bir defaya mahsus olmak üzere vergi affının ve silinmesini istiyoruz. Kaldı ki şehrimizdeki yüzlerce mali müşavirin sağlıklı koşullara sahip çalışma ofisi ve personelleri bulunmamaktadır. Böylesi bir durumda mücbir sebep süresi sona ererse vergisel işlemler yürütülemeyecektir. Küçük ve orta ölçekli işletmelerimizin acil nakit desteği ihtiyaçları var. Faizsiz ve uzun vadeli kredi paketleri devreye sokulmalıdır. Girişimcilik ruhu olan insanlar istihdam yaratıp vergi öderken bir anda iflasına göz yumulmamalıdır. Personel giderleri depremzede işletmeleri zorluyor. Eski yeni ayrımı yapılmaksızın istihdam edilen tüm personeller için SGK prim ve vergi teşvikleri sağlanmalıdır. Bu bölgede işçi bulamıyoruz. Dolayısıyla buradaki SGK paylarının işçilere ödenmesi suretiyle burayı cazip hale getirmemiz lazım. Deprem bölgesinde faaliyet gösteren işletmeler için enflasyon düzeltilmesi ihtiyari ve vergisiz olmalıdır. Şehrimizin kısa sürede eski günlere dönebilmesi ve ticari hayatın canlanması için 6306 sayılı kanunun kapsamında afet bölgesi olarak ilan edilmesi gerekir. Şehri temsil eden muhalefetiyle, iktidarıyla milletvekillerinde işi. Onları da göreve çağırıyoruz. Asrın felaketini yaraları sarmak adına asrın dayanışmasıyla birlikte aşacağız. Hepinize teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Sayın misafirlerimizi ayakta kalmaya devam edelim.